Niye sorguya almıyorlar hala bizi?
Bir kişi daha bekleniyor dediler. Burcu komiserim yan yana gelmesinler dedi. Tembih etti.
Çok korktum. İyi gelir.
Derini mi getirecekler buraya?
Öyledir. Babam normalde bırakmazdı ama durum o kadar karışık ki. Çaresiz kaldı herhalde.
Bizi oraya toplarken bütün bunların olacağını düşünmüş müydün?
Hayır. Ama aklıma gelen bazı şeyler gerçekleşti. Konuştuklarınızı duydum. Bana geliyordun. Anlatacaktın.
İyi ki anlatmamışım.
Yine mi başa döndük Meryem?
Baksana bir lafı bile yetti. Biri hastanede, öbürünü buraya getiriyorlar. Belki de sırlar sadece sır olarak kalmalı.
Meryem yapma. Kararlıydın. Duydum seni.
Anlatsaydım belki ben burada olmayacaktım. Ama kim bilir belki de biri katil olacaktı. Benim yüzümden artık kimseye zarar gelsin istemiyorum. Bunu sana daha önce de söylemiştim.
Benim için mi korkuyorsun? Kendin için kork bence. Katil olduğunu bile bile birini koruyan sensin.
Ben bir katili değil, geri kalan herkesi korumaya çalışıyorum.
Derin! Derin!
Şimdi değil. Sorguya girecek.
Gel Meryem. Sonra seni alacağız sorguya.
Ee, Oktay Şahin ameliyattan çıkmış. Hangi odada acaba?
İki yüz altmış iki numaralı odaya alınacak, karşı tarafta.
Teşekkür ederim. Ay çok şükür.
Merak etme, iyiyim.
Kim yaptı bunu? Savaş Sergül mü?
Derin Berker.
O kadın neden?
Bize hayatımızın iyiliğini yaptı.
Anlamıyorum. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ben istedim.
Neyi? Seni vurmasını.
Her şey yolunda, merak etme.
Sen ne yaptın Oktay?
Derin hapse girmesin diye ne istersem yapacaklar.
Korkuyorum artık senden. Ya, ya sana bir şey olsaydı bunun başka bir yolu yok muydu?
Düğün olmadı. Dava görülmedi. Avcumun içindeler. Şimdi görelim bakalım baba oğul sargunları.
Bir daha kendini vurdurmadan önce bana haber verirsin. Ben de boşuna telaşlanmam. Gerizekalı.
Çok mu korktun?
Bir dahakine korkmayacağım Oktay.
Bakacak mı bana?
Meryem baksın sana.
Ben sen bak istiyorum ama.
Ne her şey o kız yüzünden geliyor başına, farkında mısın?
Biraz daha.
Biraz daha biraz daha diye diye ölüyordun Oktay. Ya başlayacağım savcılığına gerçekten ya. Ya artık çıkart şu kızı hayatımızdan.
Biraz daha diyorsan biraz daha.
Aslan oğlum benim. Elleri kırılsın. Fedakar oğlum benim. Ay meslek aşkı yüzünden neler geldi başıma benim oğlumun. Ay onların gözleri kör olsun, yedi cetleri. Eşiktekileri, beşiktekileri kurusun dediler.
Tamam. Tamam anne, iyiyim, merak etme, tamam.
Allah seni bize bağışladı yavrum. Çok şükür.
Merak etme babaanneciğim, olur böyle şeyler.
Olur mu oğlum? Koruma falan vermeleri lazım. Koskoca savcısın sen. Yoksa mafyayla mı bir şey?
Saçmalama anne. İşim bu benim. Diyorsun ya savcısın diye. İşte böyle bir şey savcılık.
Ağrınsızın var mı yavrum?
Yok babaanneciğim, yok.
Doktor zaten hemen toparlanır dedi, merak etmeyin.
Kim bu kız?
Arkadaşım.
Meryem nerede? Meryem yok. Zahmet edip gelmedi bile.
Savcım geçmiş olsun. Müsaitseniz ifadenizi alalım.
Gel Ertan gel. Beliz sen annemlerle bir çay içsen ya aşağıda.
Buyurun ben size bir çay ısmarlayayım.
Hadi anne, az işim var benim, siz bir çay için gelin. Hadi.
Gözünüz aydın. Savaş Sargun, Meryem Akça ve Derin Berker gözaltındalar.
Güzel. Yaz o zaman. Silahla yaralanmamda Meryem Akça ve Savaş Sargun'un suçu yoktur. Beni kendi silahımla yaralayan kişi Derin Berker'dir.
Devletin savcısı vuruldu. Sen hastaneye götürdün. Sen oradaydın ama kimse bir şey bilmiyor. Bu mudur?
Buyurun komiserim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.